Merhaba arkadaşlar, yine harika birbirinden güzel slime testleriyle karşınızdayım. Şampuan ve bebek şampuanıyla başladık bile. Birbirinden güzel testler bunlar, karıştırıyoruz. Dalin şampuan garanti en güzel tariflerden bir tanesidir diye düşünüyorum. Ve en çok oylanan tarifti sizler için deniyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Ama açıkçası şimdiden pelteleşti bile. on dakikada buzluğa koyduk, geldik. Hızıma yetişemiyorum doğrusu. Mükemmel, hemen oldu. Vay, renk harika. Boya koymadım, sim koymadım. Çok sade ve hızlı tarif. Saniyeler içerisinde tam kırk beş saniyede bu testi yapabilirsiniz. Bekleme on dakika kısmını saymaz isek. otuz saniyelik şipşak tariflerden ilkiydi bu arkadaşlar. Bu arada karantinanın da son günü nasıl geçiyor bakalım. Bitmesine saatler kaldı. İkinci tarife geçtik. El sabunlu palmolive. Bakalım şöyle hoş kokulu hem de şeffaf bir şampuan bu. Şeffaf şampuan olur mu Ayça abla? El sabunu bu diyeceksin de. <laughs> Demeye çalıştım, evet. Tuz. Tuzu da ekledik. Bugünkü tariflerimiz çok kolay ve çok hızlı. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ah, inanamıyorum. Dolaba gerek kalmadan bu bile pelteleşti arkadaşlar. Acaba dolaba göndersek mi? Tabii ki daha güzel bir sonuç elde etmek için on dakika sonra üşümüş ama sonuç on numara arkadaşlar. Yine oldu. Birinci test oldu, ikinci test oldu. Birbirinden, birbirinden, <laughs> hepsi birbirinden güzel ve harika sonuçlar. Şampuanın çok çok az kaldığı için dibindeki son taneleri, damlacıkları kullandım sizin için ve bununla da test yaptım. Çünkü kesinlikle oluyor mu olmuyor mu sizler için denemek istedim. Denedim ve bu ikinci testi de başardık arkadaşlar. Bir sonrakine geçtik. Çok hızlıyım Allah'ım bugün. Müthiş enerji <laughs> doluyum. Şampuan, Dove şampuan ve yine bebek şampuanı. Bebek şampuanı garanti tariflerden bir tanesidir gözüyle bakıp tuzumu da ekledikten sonra ne yapacağım? Sürpriz, karıştırıyorum. Slime Masters kanalımda da bugün yine harika bir video yayınlanacak arkadaşlar. Sakın ama sakın onu da izlemeyi unutmayın diyorum size. Ee, biraz bura, bu arada cıvıdı sanki. on dakika bekletiyorum. Bakalım sonuç. Hmm, oh no. <laughs> Kendi kendime efekt bile yaptım. Olmamış arkadaşlar. Cımcıvık. Ellerimizi yıkayabiliriz bununla. Sakın ola atmayın. Değerlendirin. Ellerimizi yıkayalım. Güzel bir karışım oldun. Seninle tanışmak güzeldi. Ve senle vedalaşıyoruz deyip bay bay diyorum. <laughs> <laughs> Gidiyor. Müthiş hızlı tariflerimizden dördüncüsüne geldik. Yoksa beşinci miydi? Ne kadar hızlı hızlı tarifler yapıyorum. Ayak uyduramıyorum kendime. Duş jeli ve bulaşık deterjanı. Desto olur arkadaşlar. Desto'yla harika sonuçlar oluyor. Desto olur kesinlikle. İkisini karıştırın. Evde ne varsa kullanın. Fairy olur. Desto olur. Cif olur. Piril olur. Hepsi olur arkadaşlar. Mısır nişastası. İşte sadece bu ikisini de on dakika buzdolabında bekletip tuzla birlikte yine harika bir slime test yapabilirsiniz. Haydi bakalım, kanalında kimler slime test yapıyor YouTube'da? Bana yazmışsınız. Görmek istiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Eğer slime test videosu hazırlıyorsanız bana da selam göndermeyi unutmayın. Evet, nişastamızı karıştırdık. Arkadaşlar bugüne kadar bence, yani övünmek gibi olmasın ama bugüne kadar yaptığım en güzel hamur slime oldu. Ne dersiniz? Hem uzuyor hem esnek ve böyle müthiş bir pofudukluğu var. Çok beğendim. Kapalı bir kapta saklarsanız uzun zaman oynayabilirsiniz. Ellerinizle o-, e, oynamadan önce hafif ıslatın derim. Müthiş oldu. sekiz bin milyonuncu testime geçtim. Sayamıyorum. Ne kadar hızlı hızlı testler yapıyorum. Şampuan ve bu nedir? Bebek şampuanı. Bebek şampuanında markayı değiştirdik. Bakalım olacak mı? Ha, bu arada şampuanımız da neydi? İstek şampuanlardan bir tanesiydi. Evet, kanalımda kimler slime test yapıyor? Harika olur. Ayça abla slime test de diyebilirsiniz. Bu olmadı. Hiç olmadı. Cımcıvık. <laughs> Gittik. Hoşça kal. Bay bay. Evet, yine harika bir mısır nişastasıyla testimize devam ediyoruz. O da ne? Diş macunu. Diş macunu geldi ve olaya son noktayı koydu. Bu tarifi de yazmıştınız ama arkadaşlar bakalım bir olacak mı sizce? Aa, diş macununu az koydum sanki. Yani ölçüde olmaz ki diş macunu değil mi? Çılgınlar gibi çok çok karıştırdım. Şöyle hafif mavimtırak bir şey oldu. Ee, ama çok şey, nasıl diyeyim? Aa, kum gibi. Evet, kinetik kum gibi. Belki daha fazla diş macunu koysam olurdu.
Slime testlerinin ilkiyle, slime testlerinin ise milyon beş yüz binincisiyle karşınızdayım. Dalin şampuanımızla tuzu karıştırıyorum arkadaşlar. Sadece iki malzemeyle şirin mi şirin, güzel mi güzel slime testleri yapmaya devam edeceğim. Bakalım hangi testte başarılı olacağız. Adı üstünde test videoları bunlar. Hepsi de sizin isteklerinizden oluşturulmuş. on dakika bekliyorum. Şöyle yakınlaşalım bakalım.
Olmuş mu acaba? Dalin ve tuz. Acaba hangi arkadaşım bu testi benden istemişti arkadaşlar? Hafif bir böyle küçük bir pelteleşme var ama inanılmaz sulu değil mi? Çok su. Olmamış. Beğenmedim ben bunu. İlk testimiz dakika bir gol bir. Bitti. <laughs> Test ikiye geçtik. Test bir fail etti arkadaşlar. Evet, Suave'ın şampuanı ile çok güzel garanti testleri oluyor. Ben bunu seviyorum. Niye? Tuzu da koyalım içine, karıştıralım. Yani tuz ve bu şampuan garanti oluyor gibi. Umarım erken sevinmem. Bakalım. İkinci testte birazcık yüzüm güler diye düşünüyorum. Karıştıralım. Karıştırdıktan sonra da yine tam on dakika bekleteceğim arkadaşlar. Videoda ne güzel hemen on dakika geçmiş gibi görüyorsunuz ama tabii bunların hepsini bekletmek bir hayli vakit alıyor. Yine de çok bekletmek istemiyorum. Hadi yakınlaşalım. O o. Ne olmuş arkadaşlar? Ben buna <laughs> garanti gözüyle bakıyorum. Bakıyordum ama bu da sulu. Acaba tuzunu mu çok koydum? Bazen de böyle tutturamayabiliyorum ya garanti diye düşündüklerimi. Neyse. Üçüncü teste geçtik. Üçüncü testte ise benim en sevdiğim malzemelerden bir tanesi var. Hangisi? Acaba hangisi? Sadece iki malzemeli slime'ları testlerini denemeye çalışıyorum. Bakalım parça pincik parça pincik koparacağım ve şimdi içine bebek şampuanlarından bir tanesini koyacağım. Dalin mi Dalin, gözleri yakmayan <laughs> formül. Duru'nun en favori bebek şampuanlarından bir tanesiydi küçükken. Çok seviyordu bunu. Siz hangi bebek şampuanıyla yıkanıyordunuz arkadaşlar? Bana yazar mısınız? En çok hangisini seviyorsunuz? Ben Dalin'e bayılıyorum. Bir de Johnson's'ı seviyorum ama onunla bu videoda test yok. on dakika beklettik. Eridi. Bakalım olmuş mu? Konuşmaktan testi anlatmaya <laughs> fırsat bulamıyorum sanki. <laughs> Evet, ne yapıyoruz? Elimizi aldık. Vallahi bu olmuş gibi, fena değil. Yani fena değil. Ben kaç veriyorsunuz arkadaşlar? Güzel olmuş. Test dörde geçtik. <laughs> Tuvalet kağıtlarını yine kopardım, kopardım, kopardım. Ve onları parça pinçik bölüp bu sefer Dalin değil başka bir şampuan. Suave. <laughs> Suave garanti dedim. İkinci testte çok ağladım ama umarım bunda ağlamam tabii ki arkadaşlarım. Canlarım benim. Evet, baby shampoo, baby, bebek şampuanı. Bebek şampuanımızı da içine boca edelim. Bak bu sefer yüzümü kara çıkarma lütfen olsun istiyorum. Beni ağlatma sevgili testim. İki malzemeyi slime testleri. Birazdan kinetik kumla bir slime gelecek. Bakalım o olacak mı? Dikkatle seyredin. Ben de çok merak ediyorum. Haydi on dakika bekletiyoruz. on dakikacık. Sadece on dakikacık. Hop geçti. Rengi de çok güzel. Uçuk bir pembe olmuş böyle, bayıldım. Elimize alabiliyoruz arkadaşlar. Süper. İlk test. İlk adımı geçtik. İkinci test. Bakalım uzatabilecek miyiz? Oo, harika harika. Bu testte de birazcık yüzümüz güldü. Beğendim ben bunu. Fena değil. Siz kaç veriyorsunuz? Haydi bakalım yorumlarda yazın. Bekliyorum güzellerim. Şimdi sırada beşinci testimiz var.
altı farklı test yapıyorum. Yanlış duymadınız, altı farklı test. Hepsi birbirinden farklı. Hepsi birbirinden eğlenceli ama sonuçları güzel mi? Orası adı test videosu olduğu için tartışılır tabii. <laughs> Evet, bunu kabımızın içine döktük. Bu sefer yeşil renk. Önceki testlerimde mor renk kullanmıştım. Hatırlıyor musunuz? Yoksa sarı mıydı? Acaba mor muydu, sarı mıydı? E, bence takip edenler biliyordur. Cevabı burada söylemiyorum. Yüz maskesi geldi. Testlerin vazgeçilmezi. Sizin de pek sevmediğiniz bir malzeme. Aa, bakalım bunda başarılı olabilecek miyim? Ama bu sefer gerçekten arkadaşlar benim tarifim değil, bu istek tarif. Biz, bizzat Instagram'dan yazılmıştı bu. Ben de o yüzden bunu ne yaptım? Denemeye karar verdim. Karıştırıyorum. Yüz maskesi, bebeş, bebeş şampiyonu, bebeş, bebek şampiyonu, şampiyonu, bebek şampiyonu nedir ya? <laughs> Bebek şampuanı, yüz maskesi döktüm ve jelleştirici sıvı ekledim. Kinetik kumla kesin oluyor Ayça abla demişlerdi. Boya da koyacağım. Rengini hiç beğenmedim çünkü böyle mavi ile yeşil arası turkuaz bir şey elde etmeye çalışıyorum. Turkuaz slime hayalim. Bir türlü doğru dürüst turkuaz slime yapamıyorum. Haydi gelsin bakalım, oldu mu? <gasps> Tarif fıs çıktı. İnanamıyorum. Ya da ben beceremedim. Belki yapan arkadaşımız hakikaten başarıya ulaşmıştır. Neyse, geçtik. Altıncı testteyiz. Altıncı test. Bebiş şampuanı geliyor. Harika. İlk önce bebek şampuanı döktüm. Acaba yerine ne gelecek? Çok beğendiğim mor renkle karıştırıyorum onu. Çok güzel inci böyle taneleri renginde, harika. Mısır nişastası. Mısır nişastasını da çok seviyorum. Niye arkadaşlar? Çünkü böyle harika, çok güzel kıvamlı hamur slime'lar bununla yapabiliyoruz. Garanti yani, yüzde yüz demiyorum. Neden? Çünkü bazen hayal kırıklığına uğrayabiliyorum. Az önce olduğu gibi ikinci testte. Neyse, ikinci test neydi hatırlayanlar var mı? Yoksa unuttunuz mu? Ay, ay sev-, erken sevmek istemiyorum ama sanki bu olmuş gibi ya. Ne dersiniz? Toplamış sanki kendini. Şimdi elimize alacağız, onu çekip uzatabilecek miyiz? Onu göreceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım, başlasın. Bu videoları beğendiyseniz eğer hemen like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Slime testler milyar kere milyar kere <laughs> devam edecek. Hoşçakalın.